Onun adı ne?
Aldırmaya çalışayım ha.
Abi 9 1'de kuş katımı yapıyoruz. Şubat 1'de doğumlarımız başlıyor. Doğumlar 15-20 güne kadar sürüyor. 2025'in yani ilk doğan kuzuları bunlar. Yani tüm çabamız bunlar için. Bir yıl boyunca bunlar için çalışıyoruz. Yani çevrede de ciddi bir şap hastalığı var. Allah kimsenin emeğini boşa götürmesin. Burada bütün emekçi kardeşlerime selamlarımı yolluyorum. Abi zor bir meslek. Yani ailece içinde olduğum bir meslek. Yani biz de bu mesleğin yani son yapanlardanız yani. Bizden sonrası olur mu olmaz mı belli değil. Çünkü artık herkes şehre göç etmeye başladı. Köylerden fazla kimse kalmadı. Abi doğumlarda gece çok bakıyoruz bu ara. Boğulan oluyor, kuzusunu almayan oluyor. Yani zaten bütün emeğimiz, zaten bir boyunca çalıştığımız tüm çabamız bu 15 gün içindir. Elimizde gelen her şeyi yapıyoruz. Aşılarını yani yüksek mertebede yani dikkat etmeye çalışıyoruz. Bazılarını berunla emdiriyoruz. Normalde hayvanların Yani doğumdan fazla acı çektikleri için, yani kalsiyum eksiklerinden dolayı kuzusunu hatırlamadığı için kuzularını almıyor. Yani bu da bize ciddi sıkıntı veriyor yani. Genelde de bu ilk doğum yapan hayvanlarda oluyor. Diğerlerinden olmuyor. Annem o hayvanı yani kuzusunu kendisine aldırmak için uğraşıyor. Çünkü ben beceremiyorum. Yani yapmaya çalışıyor, yapıyor da yani. Abi 3 tane hayvanımız var. Eğer fire vermezsek 3 tane kuzu bekliyoruz. Abi mesela bir kuzu yani eksilerde doğduğu zaman 2 saat içerisinde annesini emmezse yani üşüyor. Üşüyen kuzu da yani kendi toparlamıyor. Eskiden yapardık yani kış ağır geçtiği için bazılarını annesini emmediğinden dolayı soba önlerinde bir gün tutabilirdik yani. Ama şu an havalar sıcak gittiği için öyle bir sorunla karşılaşmıyoruz. Abi koyun kuzum salımı doğumlar bittikten sonra 20 gün sonra artık birbirine ayırıyoruz. Nisan 15'e kadar da emdiriyoruz. Nisan 15'ten sonra da sütten kesiyoruz hayvanları. Artık sağımlara geçiyoruz.